Hemşehrilerimizin daha hızlı bir şekilde köprü üzerinde yerlerini almalarına yardımcı olalım. Ve yine
Bizim milletimiz asil bir millet. Biz nerede haksızlık var, nerede hukuksuzluk var onlara karşı her zaman karşı çıktık. Bu Filistin konusundaki katliama karşı da şiddetle karşı çıkıyoruz. Biz bir taraftan kendi ülkemizdeki teröristlerle uğraşırken diğer taraftan da Filistin'deki bu terör faaliyetlerini şiddetle lanetliyoruz. Oradaki yönetimin, başta Netanyahu olmak üzere yönetimindeki terörizmin, etnik, etnik temizliğin, katliamın, efendim bu soykırımın bir an önce son bulması için elimizden gelen neyse bugüne kadar yaptık, yapıyoruz. Şu anda da bütün İstanbul ayakta. Bu suskun yönetimlere karşı, tüm kadroya karşı bizler elimizden gelen gayreti gösterdik, gösteriyoruz. Fakat maalesef Avrupa'da, Amerika'da yönetimler suskun. İnsanlar, birazcık vicdanı olan insanlar, herkes İsrail'de dahil, herkes ayakta ve bu katliamı lanetliyor. Dolayısıyla bizler de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde alınan tedbirlerle, uluslararası hukuk çerçevesinde yapılabilecek ne varsa bunları yaptık. Diğer taraftan da vatandaşımız bugün buraya toplamak suretiyle milletimizin seksen beş milyonun duygu ve düşüncelerini burada temsil ediyor. Ve bir an önce bu katliamın son bulmasını temenni ediyoruz. Biz aynı zamanda hudutlarımızın da emniyeti bakımından, güvenliği bakımından bildiğiniz gibi gece gündüz demeden terörle mücadelemizi sürdürüyoruz. Ve inşallah kırk yıldır başımıza musallat olan bu beladan da ülkemizi, milletimizi kurtaracağız, hudutlarımızın güvenliğini sağlayacağız. Ben bu arada şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Filistin'de hayatını kaybeden kardeşlerimize rahmet diliyorum. Ve gerçekten de bu millete mensup olmaktan gurur duyuyoruz. Buradaki atalarımızın yedi iklim, üç kıtada at koşturup istikrarı, barışı, huzuru sağlamak için gayret gösterdiğini ve onlardan aldığımız ilhamla biz de bugün burada ayağa kalkmak suretiyle bütün İstanbul vicdanımızın sesini bütün dünyayla paylaşıyoruz. Bir an önce akan kan dursun, efendim barış sağlansın, ateşkes sağlansın ve oradaki mazlum insanların hayatı kurtulsun. Temennimiz, dileğimiz bu ve dünyanın da bunun duymasını istiyoruz.
Bugün iki bin yirmi dört yılının ilk günü, ilk saatlerinde insanlığın sesini, sözünü, vicdanın sesini, sözünü bütün dünyaya duyurmak üzere tarihi bir mekandayız, Galata'dayız, Galata Köprüsü'ndeyiz.
İstanbul için tarihi bir gün, yüz yıl sonra yeniden aşk ile tekbir! İstanbul ayağa kalksın, aşk ile tekbir!
Bulunduğumuz yer tarih boyunca farklı dinlerin, farklı inançların, farklı kültürlerin, farklı medeniyetlerin var olduğu Beyoğlu'ndayız, İstanbul'dayız ve bütün dünyaya buradan nasıl beraberce huzur içinde yaşayabileceğimizin mesajını tarih boyunca vermiş bir milletin mensupları olarak dünyaya Kudüs'te de huzurun ancak var olduğumuz medeniyetle mümkün olabileceğini haykırıyoruz.
Ayasofya'dan gelenleri güzel karşılayalım. Şevk ile tekbir! Duysun sesimizi dünya. Gazze'deki mazlumlar duysun. İnsanlık vicdanı ölmedi. iki bin yirmi dördün ilk mesajı. Vicdanlar ölmedi. İstanbul ayakta. Aşk ile tekbir!
Zalimin karşısındayız, mazlumun yanındayız.
Türkiye'nin selameti için, bekası için canını feda eden şehitlerimize rahmet için buradayız. Aynı şekilde hunharca, zalimce Gazze'li Filistinlilere orada insanlığa katleden, terör uygulayan İsrail'e lanet için buradayız.
Evet, an itibariyle hemşehrilerimiz, değerli İstanbullular alana, köprüye giriş yapabilmek için Yeni Cami ve Mer- Mercan istikametinde yoğunluk oluşturmuş durumda.
İsrail soykırımını lanetlemek için buradayız. Filistin'e, Gazze'ye destek olmak için buradayız.
Bu nedenle şu anda köprü üzerinde bulunan değerli İstanbulluların ön tarafa doğru ilerlemelerini önemli rica ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın daha adil bir dünya mümkündür sözünü bütün dünyaya duyurmak üzere buradayız.
Giriş kısmında bulunan kıymetli İstanbulluların ön tarafa doğru ilerlemelerini rica ediyoruz.
Ve inanıyorum ki bugün bu tarihi günde, tarihi bir mekanda tarihe önemli bir not düşüyoruz.
Bu konudaki hassasiyetiniz için şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Zira bugün bu meydanda tek ses, tek nefes olarak bütün dünyaya mesajımızı en güçlü şekilde iletmek istiyoruz.
Bu milletin asil bir millet olduğunu ve hakkın sesini yükselten bir millet olduğunu, haklının yanında olduğunu, zalimin karşısında olduğunu ve bütün dünyaya bir an önce İsrail'in uyguladığı terörün, soykırımın son bulması için gerekeni yapması için çağrıda bulunmak üzere buradayız.
Evet, köprünün sağ ve sol kısmındaki yürüyüş alanlarını kullanarak ön tarafa doğru ilerleyebiliriz.
İnanıyorum ki insanlık bu sesi duyacak, dünya bu sesi duyacak.
Öyle zannediyorum ki tam karşımızda vinç üzerinde bulunan L E D ekrandan ön taraftaki şu boşluk görünmüyor.
Dünyanın ve mazlumların umudu olduğumuzu bütün dünyaya duyuracağız ve daha adil bir dünya mümkündür'ü hep birlikte dünyaya duyuracağız.
Hemşehrilerimiz orayı dolu zannederek ilerlemiyorlar. Görevli arkadaşlarımızın da yönlendirmelerini rica ediyoruz. Şu anda Sirkeci Garı'na kadar kalabalık ulaşmış durumda.
Şu anda İstanbul'un dört bir yanından sabah itibariyle Ayasofya'dan, Süleymaniye'den, Yeni Cami'den, Fatih'ten, Yavuz Selim'den, Eyüp Sultan'dan, Beyoğlu'nun civar camilerinden buraya akın akın insanlar geldiler.
Hemşehrilerimiz Galata Köprüsü'ne gelebilmek için bir ucu Sirkeci Garı'nda bir kalabalık oluşturmuş durumda. Bu nedenle köprü üzerinde bulunan kıymetli hemşehrilerimizin ön taraflara doğru ilerlemelerini, köprünün sağ ve sol kısmında bulunan yürüyüş yollarını kullanarak ön tarafa doğru ilerlemelerini önemli rica ediyoruz.
Bu tarih önünde, insanlık önünde önemli bir mesajdır. İstanbul'u bugün bu asil duruşunu, Türk milleti bugün bu asil duruşunu bütün dünyaya gösteriyor. İstanbul halen geç kalmış değil diyoruz. Bu tarihi güne not düşmek üzere bu tarihi mekana herkes gelsin ve dünyaya sesimizi hep birlikte duyuralım.
Evet, şu tam karşımızda MOV'un üzerinde bulunan kıymetli kardeşlerim.
Haklının sesini, mazlumun sesini ve mazlumun yanında olduğumuzu duyuralım.
Arkadaşlar,
Şehitlerimize rahmet okuyalım.
MOV'un üzerine çıkmış bulunan değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlar, lütfen oradan aşağı inelim.
Gazze'ye, Filistin'e destek diyelim ve terör devleti İsrail'e lanet diyelim.
Sesimizi duyan, işaretimizi gören arkadaşlarımız da yönlendirsinler.
Ve insanlık bu sesi duyacak, vicdanın bu sesini duyacak. Buna inanıyorum.
Herhangi bir kazaya mal
Bugün İhlas Vakfı olarak gönüllülerimizle birlikte Milli İrade Platformu'nun düzenlemiş olduğu şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet mitingindeyiz. Kuzey Irak'ta şehit olan, Pençe Harekat Bölgesi'nde şehit olan Mehmetçiklerimizi anmak, Filistin'de, Gazze'de soykırıma uğrayan kardeşlerimize destek vermek maksadıyla buradayız.
Gazze'den öyle görüntüler geliyor ki artık göz pınarlarımız kurudu, izlemeye gücümüz vermiyor, el vermiyor.
Türkiye olarak bir aradayız, biriz, beraberiz. Hep birlikte buradan dünyaya haykırıyoruz ve zulmü telin ediyoruz.
Ama oradaki Müslüman kardeşlerimiz bu olayları her gün
Dünya duysun istiyoruz bu bağırmamızı efendim. Katılım müthiş, muazzam. Efendim camilerde sabah namazı kılanlar akın akın buraya geliyorlar. Çok büyük bir miting. Halkımız, milletimiz duyarlı olduğunu gösteriyor efendim. E tabi biz de İhlas Vakfı olarak, İhlas Vakfı gönüllüleri olarak burada bulunmaktayız efendim.